Amatör Hobici kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mevcut olan bir adet kovanımın bakımlarını yapmaya geldim. Sıcaklık şu anda 14-15 derece ve arılar şu anda çalışmaya devam ediyor. Bu şekilde hızlı bir şekilde kontrol edip arı durumunu gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Arılarımızı sakinleştirmek adına evet, koymuş olduğumuz keki belli bir seviyeye kadar yemişler ve yemeye devam ediyorlar. Varroa mücadelesi için koymuş olduğum ısırganlar bitmiş ve görmüş olduğunuz gibi şerbeti de tamamen tüketmişler arkadaşlar. Şimdi arılarımızı kontrol edip, durumlarını kontrol edip tekrardan şerbet verme işlemine geçeceğiz. Bu kapak çıtasıydı zaten arkadaşlar. Bunda arı az. Sadece bal var. Buna bakıyoruz. Ana arıyı da görebilirsem benim için iyi olacak. Bunda kapalı yavrular mevcut. Bu tarafta da kapalı yavru ve bal durumu iyi. Ve larvalar gözüküyor. Ana arı burada da yok. Gördüğüm kadarıyla. Evet, arıların ayaklarında kırmızı polenler var arkadaşlar. Polen getiriyor. Evet, burada günlük yumurtalarımız mevcut. Ana arımız muhtemelen bu çıtada. Şurada görülebileceğini pek zannetmiyorum ama günlük yumurtalarımız mevcut. Yani ana arımızın bu çıtada olma ihtimali kuvvetle muhtemel. Bu tarafında da hem erkek gözleri hem de kapalı yavrular, larvalar ve günlük yumurtalar mevcut.
Yani ana arıyı görebilsem çok mutlu olacağım arkadaşlar. Yani ana arının olduğu kesin ama sadece sorun şu. Çünkü yumurtlama yapıyor ana arı. Mevcut yani. Günlük yumurtalarımız var. Şimdi bir miktar daha duman yapıp arılarımızı sakinleştirelim. Arılarımızın yoğunluğu da güzel. Buna petek atacaktım ama bu taraftaki kapak diye nitelendirdiğimiz de şey var. Eğer bunda bayağı kapalı varsa atmaya niyetim var. Evet, bu tarafında bayağı kapalı yavru mevcut. Kapalı yavru ve burada da günlükler var arkadaşlar. Çok güzel. Ana arımız gayet güzel çalışıyor. Bu tarafta da mevcut. Ana arı acaba kapakta mı diye bakıyorum. Evet, nemden dolayı biraz köşelerde küf yapmış. Kovanımı değiştirebilirim. Evet, ana arıyı gördüm. Sonunda ana arımızı gördük arkadaşlar. Şimdi yakından size de göstereyim. Evet, şimdi ana arımız utangaç olduğu için tabii ki saklanma eğiliminde, diğer arılar da üstüne binerek onu saklama eğiliminde. Çünkü bir koloninin en önemli unsuru kraliçe arıdır arkadaşlar. Şöyle yukarıdan tutayım. Siz de görürseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben gördüm, bir anda kayboldu ama gördüm yani sonuçta ana arımız burada mevcut. Belki arka tarafa da geçmiş olabilir hemen ben kamerayı alırken. Ana arı hala yumurta atma çabasındaydı. Polenler güzel gelmiş. Yeni çıkan arılarımız tarafından da polenler tüketilmiş ve kapalı ve günlük yumurtalarımız da mevcut arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kontrollerimizi yapmaya devam ediyoruz. Ayrıca şimdi tekrardan şerbet verme ve varroa mücadelesine de devam edeceğiz. Yani gördüğüm kadarıyla arılarımın üzerinde varroa yok, kanatsız yok, kanatsız yavru yok, kanatsız arı yok. Onun için durumu Durumu şu anda gayet güzel arkadaşlar. Fazla da üzmeden arılarımızı kapatmak istiyorum. Şimdi bu tarafında nem var. Bu nemle ilgili yapabileceğim bir şey varsa, ben bu işin amatörüyüm arkadaşlar. Bana yardımcı olunursa çok sevinirim. Sizden gelen yorumları değerlendirebilirim. Şimdilik bu şekilde kapatıyorum. Bu kovanı değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü küf yapmış durumda. Şimdi bu da yeni bir petek koyuyorum. Aynı zamanda bu peteğimizde kek de mevcut. Hem de besleme yapmış oluruz. Şu şekilde kapatıp bu da kapak olsun. Evet, tekrardan kekimizi koyuyoruz ve hazırlamış olduğum şerbeti de koyacağım arkadaşlar. Şöyle biraz sıkıp arıların içeriye gitmesini ve altında, poşetin altında kalmamasına özen gösterdim. Şimdi tekrardan varroa mücadelesi için ısırgan otlarımı koydum ve hazırlamış olduğum ısırgan, kekik ve ısırgan otu yağı, kekik otu yağı ve nane otu yağından oluşan şeyimizi, karışımı, kağıda emdirdiğimiz karışımımızı buraya koyduktan sonra kolonimizi kapatıyoruz arkadaşlar. Bakma işlemimizi gerçekleştirdik. Genel bakım işlemlerini yaptık. Şimdi üzerini kapatıp bu şekilde bırakıyoruz. Herkese güzel hobiler diliyorum.